Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala Azze ve Celle bu kurban bayramını hayırlara vesile kılsın. Dünyada İslam alemi içerisinde birliğe, beraberliğe, kardeşliğe, sükunetin olmasına vesile kılsın. Allahu Teala Azze ve Celle bugün özellikle Filistin'de, Gazze'de, Refah'ta bu vahşi İsrail'in ellerinin altında, ayaklarının altında ezilen ve bütün İslam aleminin faturasını kendileri ödeyen bu kardeşlerimize de bu sıkıntılarından kurtulmayı Rabbim lütfeylesin. Allahu Teala Azze ve Celle bunların, o çocuklarının, o masumların hakkını yanlarında konmasın. Bu dünyada da öteki dünyada da onları çetin bir azapla, mehin bir azapla Rabbim karşı karşıya bıraksın. Allahu Teala Azze ve Celle bizleri ibadetleri kendi rızası için yapanlardan, edenlerden eylesin. Birbirimizi kurban etmeyelim, kurban da keselim. Lakin birbirimizi kurban edeceksek, haset edeceksek, gıybet edeceksek, birbirimize zarar vereceksek, bayram günlerinde birbirimizin canına kıyacaksak, iftiralarda bulunacaksak, bu ibadetlerin de bir manası kalmıyor. Değil ki haşa farziyeti, vücubiyeti insanın üzerinde, bilhusus İmam Hanefi Rahimehullah'ın mezhebinde vaciptir biliyorsunuz. Bizimki de Şafiilerde sünnettir. Ama bu demek olmuyor artık yani kurban kesilmesin. Kurbanı keseceğiz. Şafiiler de imkanları yerinde olanlar kessin. Kıymetli bir sünnettir. İbrahim Halil Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Bunu ihya edelim. Bunda mahrum kalmayalım. Lakin hayvanları kurban edelim. Allah rızası için birbirimizi nefsimize, şeytanımıza kurban etmeyelim. Allahu Teala Azze ve Celle bugün İslam alemi üzerinde fırıldaklar, cambazlıklar oynayanları muvaffak eylemesin. Birliğimizi, kardeşliğimizi pekiştirsin. Gönlümüzü birbirimize açsın. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.